Merhaba arkadaşlar. Bugün Toca Life oynuyoruz. Kesinlikle hayatımda bir kere bile oynamadım yani. %100 doğru bir bilgi bu arada. Hemen başlayalım. Bakalım. Hemen. Için yalnız geliyor. Geliyor gelmekte olan. Tamam geldi. Bir adet daha. Bir tane daha. Bir tane daha geliyor. Geliyor gelmekte olan. Bir tane daha geliyor. Ha maşallah diyelim. Bu ne lan? Ha. Evet, bir tane daha geliyor. Maşallah. Ana lan! Bunu veriyor muydu? He, Voxella şeyi var. Ay, Voxella şeyi var değil mi? Bir tane daha veriyor. Çok minnoş bir şey. Keke uslu her nasıl falan. Nereye alsam yani 3 tane şeyim var. Burası bence gayet güzel. Bir tane daha hediye veriyormuş. Tabii ki de no it isn't. Okay. İçine atmazsan sevinirim. Teşekkürler. Tamam. Güzel bir karakter yapalım. Bir adet girl yapalım. Şu büyük boylu olsun. Koyu tenleri çok severim. Ben koyu ten renkli yapacağım. Ay yeni saçlar. Yeah. Ya da böyle falan mı yapsam acaba? Aklıma bir şeyler geliyor. Neyse. Sonra yaparız. Birkaç tane video fikri bulmuş olabilirim.
Neyse. Zehir ettiniz yemeği. Güzel ya işte, daha ne olsun paşam. Sarı saçlı olsun. Sarı saçlı mavi gözlü olsun girl'ımız. İki tane kirpiği olsun. Burnu güzel yuvarlak tontiş bir burun olsun.